Ülkemizde de var böyle insanlar. Bunlar hep tesadüf mü? Hepsine, hepsine mi kapı çarpıyor aynı yerden?
İğne yapılmaktan oraları mor çünkü.
İğne yapılıyor. Göbeklitepe ile ilgili açın. Her yerde ne yazıyor biliyor musunuz? iki yüzden fazla sütun vardır. Göbeklitepe'nin höyüğünü incelediğinizde sayıyorsunuz yetmiş üç tane çıkıyor. Öbürleri nerede?
Onlar acaba bizim e, bu zamanda ileri seviyedeki halimiz mi? Bu bakış açılarından size en yakın gelen hangisi peki bu noktada?
Dünyadaki geri kalan tüm türler bir milyon sekiz yüz bin türü bir, bir araya gelsin, ortak bir beyinsel çalışma yapsınlar.
Hı hı.
Bir tane roket yapamazlar. Ama tek bir tür...
Ama artık sanki bu dönem e, işte tüm bu arkeolojik e, açılımlar, işte bilim alanındaki ilerleyişler zaten bir zilleri çaldırdı. Yani aynı anda hepimize artık bir uyanın, e, kim olduğunuza uyanın e, gerçekte diye.
Evet.
Ama çok işte enteresan. Alıp işte kazma küreye gidip kazasım geliyor. Ama dediğiniz gibi kazılmıyor. Peki neden kapalı bırakılması? Yani oradaki o iskeletler çıkarılıp işte D N A'larına bakılsa, işte tüm yapılar açığa çıksa ne olacağını düşünerek bunu erteliyorlar?
Göbeklitepe'ye farklı bir pencereden bakmaya hazır mısın? Tarihin en büyük bilmecesi taşlara mı kazındı? Bu taşlar ne saklıyor? Unutulmuş bir bilgelik mi? Yok edilmiş bir medeniyet mi? Göbeklitepe'nin altında ne yatıyor? Gerçeklerle yüzleşmeye hazır olun. Tarih yeniden yazılıyor.